Duyduk duymadık demeyin. Türkiye'de kadınlar ölüyor.
iki bin yirmi yılında tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de virüs salgını nedeniyle büyük kayıplar yaşandı. Deprem, sel, çığ gibi doğal afetler de iki yüzden fazla can aldı. Uzun yılların kanayan yarası kadın cinayetleri bu yılda durmadı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun iki bin yirmi raporuna göre üç yüz kadın öldürüldü, yüz yetmiş bir kadın şüpheli halde ölü bulundu. Yıllar geçtikçe artan ve zamanla sadece sayılara dönüşmekte olan bu cinayetlerin azalması dileğimle.
Yılda on beş bin kadın katledildi. Ne bir savaştı, ne bir salgın, ne de bir kaza.
Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm. Ölmek istemiyordum.
Sen.
Bu videoyu izleyen arkadaşım.
Artık biz susmayacağız.
Lütfen sen de susma.
Kadına şiddete
Hayır.
Salgın döneminde evden çalışmanın ve ev içinde geçirilen zamanın artmasıyla kadınlar ve kız çocuklarının üzerindeki yük her açıdan arttı. Aynı zamanda aile içi şiddete de maruz kaldılar. üç yüz otuz dokuz şirketin katıldığı araştırmaya göre kadınlar artan ev işleri, bakım sorumluluğu, uzaktan evden çalışma ile artan iş yükü, endişe, psikolojik stres ve tükenmişliği en önemli sorunlar olarak sıraladı. Kadın ve erkek çalışanların yaşadığı sorunlarda en büyük fark ev ve iş dengesi ve artan şiddetti. Araştırmaya katılan işletmelerin yüzde yetmiş altısı çalışanların yaşadığı stresi azaltmak ve genel refahlarını desteklemek üzere özel önlemler aldığını, sadece yüzde yetmiş altısının kadın çalışanlara yönelik özel önlemler aldığını ifade etti. Salgının özellikle kadınların işleri, kariyerleri ve gelirlerine olumsuz etkileri oldu. Nisan iki bin yirmi ayının verileri kadınların bir nokta bir milyon iş kaybı yaşadığını gösterirken bu rakam erkeklerde bir nokta beş milyon olarak gerçekleşti. Daha az sayıda kadının işini kaybetmiş gibi görünse de kadınların iş gücüne katılım oranlarının erkeklere kıyasla düşük olduğu düşünülürse kadınlar ciddi oranda bir iş kaybı yaşadı. Önümüzdeki yıllarda kadınlara yönelik bu sorunların geçmesi dileğimle. Tüm kadınların sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Bir kadın pencere kenarına oturmuş düşünüyor. Bir gözü sokağa bakıyor. Camlar sımsıkı kapalı. Rüzgarın uğultusunu duymuyor. Ağaçları tanımıyor. Yaprakları bilmiyor. Sessizce yaşamayı seyrediyor. İnsanlar gelip geçiyor, çiçekler açıyor, yağmurlar yağıyor, kar yolları kapatıyor, kurtlar uluyor, aslanlar parçalıyor. Kadın bir anlam veremiyor. Yaşam neden böylesine acımasız? Sokakları ürkütücü buluyor. Bir kadın pencere kenarına oturmuş düşünüyor. Öteki gözü evine bakıyor. Yerlere atılmış gazeteler, koltuklara fırlatılmış giysiler, mutfakta bulaşıklar, pişirilmesi gereken yemekler. Herkes ondan bir şeyler bekliyor. Amca, hala, teyze, dayı, anne, baba, koca ve çocuklar. Kadın birilerinin gereksinimlerini karşılarken kendini unutmuş. Kim olduğunu bilmiyor. Kaybolduğunu anlıyor. Evini ürkütücü buluyor. Kadın bakışlarını içine çevirdi. Hüzünlerine dokundu. Sessizliği dinledi. Acılarına bir ad buldu. Birdenbire anladı. O yoktu sokaklarda. Kaynayan kazanın kıyısında ateşe odun atan elleri yoktu. O yoktu evinde. Eylediğiyle düşlediği birbiriyle çatışan iki düşman onu hırpalıyordu durmadan. Kadın bir seçim yapması gerektiğini anladı. Eylediği düşlediği değilse düşlerini eyleyecekti. Seyretmeyi bıraktı. Sokağa çıktı. Sönmeye yüz tutmuş ateşi canlandırdı. Meşaleyi geleceğe taşıyor şimdi.
Denize uyup gidince erkekler, her kadın bir dağ buldu kendine. Dağlara açıldı kadınlar. Kim konuşabilir kendi yüreğiyle? Çıplak ayaklarla yere basmadan, susmayı ve beklemeyi öğrenmeden bir öğrenmek buldu kendine kadınlar.
Suyun su ile, acının acıyla kapanışı, dağlanmış bir denizi görmeye indiler. Küfürle, tuzla salınan Karadeniz yalavuz bir yataktı. Bir yatak buldu kendine kadınlar. Yokluğa ve yollara inat, peştemallere sarılı sekiz kadın, çıplak ayaklarla şehre varınca Tatoğlu çeşmesinin başında durup ayaklarını suya verdi. Sepetlerinden çıkardıkları beyaz yün çorapları giyip üzerine çarıklarını geçirdiler. Yoklara, yokluğa ve yollara inat, kadınlar pazarına doğru gittiler. Bir pazar buldu kendine kadınlar. Biraz tereyağı, biraz kara lahana indirip tuz ve gaz yağı aldı. Peştemallere sarılı, kırmızılı sekiz kadın aynı çeşmenin başında çarıklarını ve çoraplarını çıkarıp sepetlerine yerleştirdi. Bir kez olsun şikayet etmediler. Oğulları ve kocaları ölene dek sustular. Dağlar ve arkası görünmeyen ağrılar onlarındı. Kapının arkasında beklemekten sapı çiçeklenmiş baltalar onlarındı. Sekiz kadın dağlara doğru kayboldu. Bir kaybolmak buldu kendine kadınlar.
Duy beni, yazılmış ve yazılacak olan bütün hikayelerin kadın kahramanları. Bütün o yaşanmış ve yazılmış olan, bütün o yaşanmamış ve yazılmamış olan hikayelerin kadın kahramanları.
Kadınlar ve kızlar, dişil ve doğurgan, duyarlı ve duygusal olan, eril olmayan yani. Yani fethetmeye değil fethedilmeye bekleyen kale. Daima.
Gecenin karanlık koynunda kapılarını açan kent, en fazla, en fazla bir sandalı koynuna alan deniz, durağın ve çaresiz ve lekesiz, temiz ve tertemiz.
Adı tarihe geçmiş ve geçecek, dişil ve doğurgan, kadın ve kız olan yani ki. Yani ki bütün hikayelerin esas kahramanı. Çağların gerçek sahibi, gerçek yazıcısı tarihin. En güçlü kumandanları köle, en zelil köleleri kumandan kılan.
Tutsakları en derin, aydınlıkta hür, hür olanı en koyu karanlıkta tutsak kılan, hükümsüzü birden hükümlüye çeviren, hükümlüyü birden hükümsüz eden, geçer akçeleri geçmeze, geçmez akçeleri geçere dönüştüren, saklı ve gizli el.
Ama güçsüz, çünkü daima ödeyen ve ödenen bedel. Nazan Bekiroğlu.
Yapmadım, kıyamadım sana.
Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim, bir küçük kıvılcım istedim. Yanlış yapabilirdim, yoldan çıkabilirdim, yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim, bir küçük kıvılcım istedim. Yanlış yapabilirdim, yoldan çıkabilirdim, yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim, bir küçük kıvılcım istedim.